Saat on altıda Banvit, Mersin Büyükşehir Belediyesi ile karşılaşacak.
Ocak ayındaki şampiyonalara hazırlanmak üzere İstanbul'a gelen Fenerbahçe Ankara Boks Okulu öğrencileri Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Stadı'nı ziyaret etti.
Fenerbahçe Ankara Boks Okulu öğrencileri Ocak ayında katılacakları organizasyonlara hazırlanmak amacıyla İstanbul'a geldi. İstanbul'daki sporcularla hazırlık maçları yapacak Fenerbahçeli minik boksörler Şükrü Saracoğlu stadını gezerken Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım'ı da ziyaret ederek hatıra fotoğrafı çektirdi. Fenerbahçe Ankara Boks Okulu antrenörü Mustafa Genç sporcuların Ocak ayındaki şampiyonalara ciddiyetle hazırlandıklarını belirtirken Avrupa ve Türkiye şampiyonu sporcu Hazal Gökduz hedefinin olimpiyat şampiyonluğu olduğunu dile getirdi.
iki bin on dört yılının başında Türkiye şampiyonaları var.
Ya bizim buranın hani bir lüksü konforu da yok yani, değil mi?
Özellikle Bayanlar Türkiye Şampiyonası on yedi yirmi üç Ocak tarihlerinde İstanbul'da yapılacak.
Bir şey olur.
Bizim de Ankara Boks Okulumuzdan dört tane iddialı bayan sporcumuz var. Bunlardan Türkiye şampiyonu olan var, Avrupa Birliği ülkelerinde şampiyon olan sporcularımız var. Yine aynı şekilde Yıldızlar Türkiye Şampiyonası Şubat ayında yapılacak.
üç bir mi durum?
Onlara hazırlık amacıyla, e, boksörlerimizi ve aynı şekilde minik boksörlerimiz de altyapıdan yetişenler yine hazırlık maçı olsun ve Fenerbahçe Spor Kulübü'nü ilk defa gören sporcularımız var stadı. E, onları dolayısıyla görmeyenlerle beraber bir ekip yaptık. Hazırlık maçı için geldik.
Çok beğendim. Fenerbahçe zaten çok güzel bir kulüp. Çok seviyorum Fenerbahçe'yi. Bize sunduğu imkanlardan dolayı. Yani çok se- başkanımızı da çok seviyorum.
Hedeflerin neler olacak kariyerinde?
Ya inşallah iki bin on altıda ya da iki bin yirmide hangisi olursa olimpiyat şampiyonu olmak en büyük hedefim bu tabii.
Yüzmede Nisan ayında Yunanistan'da yapılacak şampiyon.